Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere kliniğimizde geçici kaplamayı nasıl yapıyoruz bundan bahsedeceğiz. Öncelikle kesik diş üstü olabilir, implant üstü olabilir. Modelimizi bilgisayarımıza yüklüyoruz. Herhangi bir dental tasarım programından hızlıca bir tasarım yapıyoruz. Bu tasarımımızda estetik beklentilerimizi göz önünde bulunduruyoruz. Ayrıca kole uyumu çok önemli. Buna dikkat ediyoruz. Bu tasarım yapacağımız nihai protezde bize bir yol haritası oluşturacaktır. Evet, bu şekilde hızlıca bir tasarımımızı hazırladıktan sonra bu tasarımı 3D printer cihazımızın yazılımı olan Alpha AI programına atıyoruz. Bu program içerisinde gerekli hazırlıkları yapıyoruz. Supportlarımızı bağlıyoruz. Ve tasarımımız şu anda üretime hazır. Yaklaşık bir saat içerisinde cihazda kalıyor ve bir saat sonra geçicimiz hazır. Kolay gelsin. İyi çalışmalar herkese.